Arkadaşlar. Bugün çok ıssız bir yere gideceğiz.
Evet. İkinci arkadaşlar. İkinci video.
Evet.
İkinci bu. Birincisini atacağız şimdi. Yükleyeceğiz.
Evet. Yani ikisi birden olacak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Toprak'la şey maçı, futbol maçı yapabiliriz. Çok like gelirse.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yapalım mı? İsterseniz.
Evet, şimdi yapabiliriz. Hadi gel birazcık yapalım.
Yapabiliriz. Arkadaşlar futbol maçı yapacağız. Yapacağız.
Zaten biz yüzümüzü gösterdik.
Evet, top
Bir kullan. Sen bir gider misin bize?
Tamam.
Metin bir git. Arkadaşlar çaktırmayın, Mehmet'imle şaka yapacağım.
Oğlum top nerede?
Bilmiyorum. Şaka, çaktırmayın, çaktırmayın.
Geldi.
E tamam gel hadi.
Arkadaşlar geldim.
Durun ben gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi yapacağız.
<laughs>
Benim kalem bura. Benim kalem bura arkadaşlar. Benim kalem burada.
Bir şey yok Mehmet Emin.
Tamam.
Hadi. Bir şey yok ben.
Arkadaşlar benim kalem böyle. İlk gol attım arkadaşlar.
İlk gol oldu.
İlk gol.
Top benden başlıyor.
Evet. Birbirimizin üstüne gelebiliriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi.
Hmm.
Arkadaşlar top kameraya geldi yanlış. Arkadaşlar top kameraya geldi. Vurdum toprak hadi. Lan. Vurdum hadi. Arkadaşlar toprak şimdi. Of. bir sıfır yeniyorum arkadaşlar toprağı. bir sıfır.
bir sıfır.
Arkadaşlar bir sıfır yeniyorum.
Gol. Gol attım.
Evet.
Golüm.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar.
Dur, Metin faul var. Elimi aldım şurada. Çok kötü bastım, hadi. Tamam. Başlatıyorum. Ya. Vuruyorum.
Arkadaşlar. Oha!
Yok.
Oha! Ayı gibi vurdu, ne oldu? Ay, ah!
Gol.
Gol değil. Direkt, direkt. Arkadaşlar direkt.
Tamam. Hadi şimdi Senin ikinci.
Pardon. Arkadaşlar olmuyor. Ah be, ah be arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor.
Metin çıktı. Arkadaşlar yeneceğim.
Ye yenemeyecek arkadaşlar.
Çıktı. Senden çektim. Ay dur şuradan. Buradan. Buradan çekiyorum.
Ama hayvan gibi çekme bak. Ay gol değil, gol değil arkadaşlar.
Gol değil.
Değil arkadaşlar, son anda. Son anda.
Olmadı. beş. Bir gücü beş diyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar vurdum.
Götürme.
Arkadaşlar, ya olmuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gö- gördüğünüz gibi ikinci gol.
İki oldu.
iki iki arkadaşlar.
Senden başlıyordu. Mehmet'in dalma direkt. Oradan değil Mehmet Emin.
Arkadaşlar şuradan bak.
Dur. Ben atarım. Şuradan başlayacağım.
Evet. Ya Toprak niye oraya hep gidip kameranın yanına gidip bir şeyler söylüyor?
Ya bir şey yok, bir şey yok.
He. üç iki arkadaşlar.
Üçüncü gol. Yine.
dört arkadaşlar.
Senden başlıyor.
üç üç arkadaşlar. Arkadaşlar Toprak niye oraya gidiyor?
Ya yok yok, yorumlarda.
Arkadaşlar.
Dört.
dört arkadaşlar yeniyor beni. Yenemeyecek ama.
El koyma.
Koyarım. Koymak yok ki. Arkadaşlar dört.
Dört dört.
dört dört. Arkadaşlar son atan kazanır.
Beş.
Hayır. Toprak hayır oğlum, oradan kullanmayacağım.
Beş buradan.
Oradan kullanamazsın oğlum.
Metin buradan.
Hayır oğlum, faul, faul gibi oldu.
Hayır.
Şuradan kullanacağım.
Ha? Buradan.
Tam sayılmıyor.
Dur. Havdan bari.
Kalenin dibine. Arkadaşlar tuttu.
Tuttu.
Arkadaşlar atan kazanıyor.
Hadi. At.
Ve kazandım arkadaşlar. Winners.
Hayır atam atamadım.
Winners. Winners.
Atamadım.
Attım. Attım.
Hayır atamadım. Beş beş.
beş beş son ama son.
Evet. Mehmet Emin yenerse abone olacaksınız. Mehmet Emin'in kanalı.
Arkadaşlar.
Gelmek var.
Arkadaşlar.
Neyse sende çıktı var, çıktı var, çıktı var. Ortadan kullanacağım. Çıktı var çünkü.
Kalenin dibine git.
Arkadaşlar atarsam kazanıyorum. Orada olmak yok.
Hayır oğlum bana ne?
İyi.
Bir şey olmadı. Heh. Heh. Arkadaşlar olmadı ya. Yapamadım. İki saat atamadım. Ata. Oh, gol!
Metin yapma gitti, yapma gitti. Değil, değil, değil.
Ya arkadaşlar hayır ya.
Şöyle gitti.
Hayır boş yapma hayır.
Boş yapmıyorum, yeminle öyle.
Boş. Attım arkadaşlar.
Yemin ederim öyle gitti.
Attım. Attım.
Hayır, yemin ederim.
Kameramın kayıtlarını şey yapın. Attım arkadaşlar.
Öyle gitti.
Attım.
Yok Metin atamadın hadi.
Attım. Son o zaman. Artık son oğlum. Bak bunu kabul edeceğim.
Son değil Metin.
Bunu kabul edeceğim. Bana ne? Bana ne? Bunu kabul edeceğim. Etmezsem olmaz oğlum.
Çıktı. Ortadan kullanacağım.
Oğlum bu ne ya? Ya çıkan korkudan. Bu mu oğlum ya?
Kendim.
Hayır. Arkadaşlar bu video sayılmaz. Sayılmaz.
Sayılır hadi.
Sayılmaz arkadaşlar. Bu video sayılmaz.
Tamam. Arkadaşlar bu video sayılır, aynen kendisi de doğru söylüyor.
Sayılmaz arkadaşlar. Aynen. Aynen kanka.
Dur Metin sen bir git. Dur dur. Sen bir git, ben bir şey diyeceğim.
Aynen kanka. Aynen.
Şimdi ona şaka yapacağım. Tamam. Çok iyi. Hadi Metin oraya girelim bir bakalım. Girelim hadi. Gel birlikte. <laughs> Şaka yaptım.